Hoş geldiniz sevgili seyirciler. Bugün sizlerle beraber Shadow Fight ikinin Nintendo versiyonunda ızdırap versus ızdırapla kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şu üst sıranın tüm videoları bundan önce gelmiş olması lazım. Kanalda bulabilirsiniz. Evet, şimdi ızdırapla nerede kapışacak? Izdırap çektireceğimiz için ya da bize mi çektirecek bilmiyorum artık ama taş ejderha diyelim. Karar veremiyorum ya. Evet, bakalım ne olacak. Silah değişik bir şey. Hadi bakalım. Haydi bakalım şimdi birinci taktiğimiz. Kaçmak. Aha, bu silahın bir özelliği var. Can mu dolduruyor, ne yapıyordu bu? Shadow Fight iki bayağı çözdüm ya neredeyse. Belli ya karakterler. Aha, o kaçtı bir sefer. Kaç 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 kaç. Ha, atıcıyı attım. Gördünüz atıcı ufak da olsa. Şu an pis dayak yemeye başladık. Hadi. Yukarı hareketini mi merak ediyorum. Yukarı yukarı. Ablacım yukarı ha. Bir de bacaktan işte bu. Yıldırım özelliği mi kullanıyor bu da ha? Abi ikinci round kullanırız. Haydi bakalım. Şimdi taktik yine belli. O yemedi. Yemezsen yedirirler ablacım. O aslında yemeyen malın yerlerde de neyse. Sen şu yıldırımı bir tut. Bir abi yıldırım attı bana. Abisinin gülüyor. Hadi bakalım. Şöyle bir geri kaç. Şöyle bir yuvarlan. Aklını bir karıştıralım yapay zekanın. Gerçi bunda yapay zeka da yoktur da. Bot işte. Bilgisayarın aklını karıştıralım. Al bunu. Sen şu tekmeyi al. Şu tekmeye gidersin. Şöyle bir tutar mıyız? O tuttu beni. Ablacım. Ablacım bir, bir gıdığın var. Bir gıdığın var, gidersin. Gidersin, güzel. Evet, bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bu tarz videoların daha fazlasının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın ve seri önerilerinizi yorumlara yazmayı unutmayın. Yani dövüş önerileriniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.